İlimizde trafikte çözüme yönelik neler yapılabileceği konusunda yapılan çalışmalar neticesinde sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde trafikte çözüme her kesimin katılımını aktif olarak sağlayacak şekilde her yaşta tüm yol kullanıcılarının trafikte bilinçlendirilmesi ve kural ihlallerinin asgari seviyede tutularak insanlarımızın hayat hakkının korunması, rahat, huzur ve güven içerisinde seyahat etmelerinin sağlanması, ekonomik kayıplarımızın önlenmesine yönelik daha etkin tedbir ve faaliyetlerin uygulanması amacıyla İl Emniyet Müdürlüğü tarafından trafikte çözüme yönelik projeler geliştirilerek uygulanıyor. Balıkesirli Emniyet Kemeri Takıyor projesi de beş Aralık'ta uygulanmaya başladı ve iki ay boyunca devam edecek. Edremit yolu üzeri Rahmi Kula Anadolu Lisesi önünde eğitim ve denetim yapıldı. K R T'ye konuşan Trafik Şube Müdürlüğü'nden Komiser Bülent Yılmaz projeyle ilgili şu bilgileri verdi.
Alınan tüm önlemlere rağmen meydana gelen trafik kazalarında araç içerisinde insanları koruyan en güvenli sistemin emniyet kemeri sistemi olduğunun bilimsel kanıtlanması üzerine meydana gelen e, hızı düşük en basit kazalarda bile insanlarımızın yaralandığını bizzat şahit olduk. Yaralandıklarını, hatta bazı kazalarda yaralanmasını bile beklemediğimiz kazalarda ölümlerin meydana geldiğine üzülerek şahit oluyoruz.
Evet.
Bundan hareketle İl Emniyet Müdürümüz Sayın Ömer Aydın'ın talimatlarıyla bir proje başlatmamız talimatı verildi bize. Bu talimat doğrultusunda e, projenin altyapısını oluşturduk. Çalışmalarını başlattık. Projenin bilgilendirme ayağı var, eğitim boyutu var ve denetleme boyutu var. Bu üçünü bir arada yürütürsek Balıkesir'de emniyet kemeri takma oranını en üst seviyeye çıkarabiliriz diye çalışmalarımızı sonlandırdık.
Uygulamada durdurulan sürücülerden kemeri takılı olanlara teşekkür edilerek broşür verilirken emniyet kemeri takılı olmayan sürücülere de ceza kesildi.
Araç içerisinde bulunan herkesin kanun gereği emniyet kemerini takmış olması gerekiyor. Taktığınız için size teşekkür ediyoruz.
Şehir içinde kaza olmayacak diye bir kaide yok.
Evet.
Kural neyse ben onu uygulamakla görevliyim ve uyguluyorum.
Yok, biz hep takıyoruz.
Hep mi takıyorsunuz?
Hep takıyoruz.
Şehir içinde alışkanlığımız yok.
Ben yaklaşık on beş yıl önce geçirdiğim bir trafik kazasının neticesinde omurilik felci oldum.
Evet.
O zamandan beri artık ikinci <laughs> hayatımızı tekel sandalyede yaşıyorum.
Evet.
Ee, tabii ben o zaman için e, emniyet kemeri arkada oturmama rağmen E, emniyet kemeri takılı değildi.
evet.
E, keşke dememek için Öncelikle kendinizi ve sevdiklerinizi üzmemek için lütfen emniyet kemeri takın.
İl Emniyet Müdürü Ömer Aydın bütün Balıkesirlileri bu projeye destek vermeye davet etti.
Trafik kazalarında sizlere ücretsiz sigorta sunan en önemli koruma sistemi emniyet kemeridir. beş Aralık iki bin on bir tarihi itibarıyla başlatmış olduğumuz Balıkesirli Emniyet Kemerini Takıyor trafik eğitim projesine desteklerinizi bekliyor. Hepinizi emniyet kemeri kullanımı seferberliğine davet ediyorum.